Kemik oynayacağım. Aha!
Arda abi bilerek yapıyordu.
Aynen. Korumalı alan olmasa yakalarım da. İşte korumalı alan var. Evet bak bildim. Kaçamazsın.
Ya bilmiyorum.
Aferin. Çak. İyi koşuyorsun. Şimdi
Kardeşim.
bak bunun da ağzını açık bırakmış ki kurusun diye.
Kardeşim.
Gel oyna hadi. Gel.
Kardeşim.
Oyun oynamayacağım ben.
Ben de var.
Tamam oyna. Oyun oynamayacağım ben. Bunun ağzını kapatalım ki kurumasın.
Ebe değilim.
Bekle şimdi.
Geldim minnoş.
Ha, vurmak yok.
Anneciğim ebele bir. Kardeş.
Ha. Şimdi Bora'yı yakalamaya çalışalım. Efendim?
Bora kaçtı şu anda.
Evet gördüm.
Ben kaçıyorum. Kardeşim.
Aa, tam yaparken dokundum. Tam yaptım. Tamam hadi kemik olarak girmek var bugünlük. Bugün canım istiyor hadi.
Arda ben bir kere oldum o kadar.
Yorulmadınız değil mi?
Hayır.
Ayısı gel o zaman su molası ver. Üstündeki çok güzelmiş senin ya. Evet. Ben susamadım. Çok yaşa.
Ya.
Kardeşim gel buraya. Arda bakıyorum. Arda bakalım. Çıkamıyor ya. Arda.
Tamam bekle. Destina top kaçtı. Destina dur, top kaçtı. Heh. Islak mendil var mı abi? Islak mendil. Yok. Bir dakika Destina.
Arda. Arda. Abi.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Allah
Ebe.
Evet dokundum. Oradan geliyor. Çekil.
Vurmak yok.
Gelin. Buraya gelince dokunamıyorum. Gel. Buraya gel. Arda. Arda. Arda.
Bir dokunacağım.
Arda.
Geliyorum. Dur. Ha, bu sıcakta sen kaydıraktan tırman. Bakalım nasıl oluyor canım. Yav.
Geliyor. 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 Geliyor.
Güvenli bölge kaldırıldı olsun mu? Güvenli bölge kaldırıldı olsun mu?
Ben buraya asansör yazıyorum. Ne?
Güvenli bölge kalksın mı?
Hayır.
Evet.
Şaka şaka kalkmasın, yok o kadar. Hayır hayır. Devam edelim mi oyuna?
Devam.
Bora? Devam aynen. Tamam.
Gel gelebilirim. Allah.
Al.
Hayır.
Tam boş ver, sayılmıyor.
Sayılmıyor.
Ah be.
Sayılmaz. Sayılmaz. Sola mı? Arda.
Geliyorum.
Arda abi. Arda buradayım. Arda. Allah.
Girme bakayım güvenli bölge ne olacak? Girme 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 bak ne olacak?
Arda bir değilim.
Ben ebeyim.
Osturdum.
Seninle ebe olmak için de.
Benim 5 hakkım var.
Ya boş ver hakkım hakkı bugün bendensiniz.
Hayır. Sana benim 5 hakkım var.
İstediğiniz kadar yapabilirsin. Bugün bendensiniz. Canım öyle istiyor. Tam kafanıza göre.
Arda abi arkana bak.
Kafanıza göre tam bugün bendensiniz.
Tamam Arda.
Bugün canım öyle istiyor. Neredesin?
Buradayım. Yokum bebek. Buradayım. Evet. Değmedi. Arda sen de anneciğim. Babacığım. Babacığım. Geliyor bebek. Allah diyor. Allah belanı vermesin.
Vaa!
Ebe değilim.
Gel buraya.
Ebe değilim. Arda.
Bugün benden sınırsız tarife. Oynayacak mı?
Yok.
İyi tamam sağ ol. Güvenli bölge olmasa bile sınırsız tarife.
Özellikle bölge olmasın.
Ya fark etmez. Bugün canım istiyor.
Ya da olsun Arda abi olsun.
Olsun olsun.
Kay kay kay.
Gel buraya.
Oy burası çok güzel. Arda abi ben birazcık oynamayacağım.
Geliyor.
Mola vereceğim anladım.
Evet. Çok gölge.
Kardeş.
Burası dolu.
Aa!
Ha.
Yerinden kay.
Deniz görünmez olmuş. Arkadaşlar değil mi?
Evet.
Ha, evet evet evet.
Mola mı vereceğim? Düşün bak ben ne kadar zor bir iş yapıyorum. Siz sevdiğimden dolayı. Yoksa istesem otururum telefonda bakarım. Ama umurumda değil. Benim istediğim bir tane iPad. Onu da annem alacak. Bir iPad istiyorum. Lazım yani. Oyun yükleyeceğim çünkü. Gelin. Gidiyoruz gelin. Gidiyoruz. Gelecek o gelin. Gidiyoruz. Hadi.
Ben su içmeye gidiyorum.
İç bakalım orada suyun.
Vallahi yoruldum o yüzden ha.
Valla ben yorulmadım. Devam edelim mi?
Bir şey, başka bir şey oynayalım.
Evet.
Olur.
Beni yordunuz, beni yordunuz ha.
Bana fark etmez. Ben yorulmam yani hiç sorun değil. Nasıl yorulmadım diye sorma.
Onun yerden yükseğini oynayalım.
Olur. Herkes ortak karar versin ben oynarım. Ortak karar versin siz ikiniz oynayalım. Bana fark etmez.
Enerjimi doldurdum ha.
Ne istiyorsun?
Vazgeçtim.
Sen
Buldum, saklambaç oynayalım.
olur fark etmez.
Sıkılırım ben yapacağım.
Ama ben sayan olacağım.
Tamam.
Ben sayan olmak istiyorum.
Ben de yoruldum.
Saklanan değil ben sayan olacağım.
Saklambaç oynamak isteyen var mı?
Ben oynarım.
Ben.
İyi tamam. Olur. Tamam. Bu arada saklambaç istiyormuş Teştin oynayacağım mı?
Olur.
Tamam ben sayarım ama. Bu arada bu ağacın orada burada sayacağım burası daha gölge.
Oyun.
Sayıyorum. Ama ben hep sayan olmak istiyorum olur mu? Siz saklanın hadi.
Olur. Olur.
Hadi.
Veya hep değil ya.
Siz saklanın tamam mı? Hadi daha güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Evet. Ben daha terlememişim ha. Ama arka tarafta mı Arda abi 40'a kadar.
Destina sen saklan bana bırak gerisini. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Önüm arkam sağım solum sağ saklan be.
Sobe.
Tamam sen beni sobeledin. Destina sobe. Sobe Destina.
Sobeledi.
Nerede? Sesin geldi bu arada, bakmadım ha. Zaten hiç bu oyunda hile yapmam, merak etme. Ben tanıdıysan hile yapmam. Gerçekten yapmam. Bir ayak gördüm orada.
Bir ayak mı gördün?
İyi tamam sayarsın, bekle tamam.
O ayak birisinin ayağı.
Tamam. Sobe Baran.
Olur.
Bir tek Deniz kaldı. Deniz bulayım. Tamam sen sayacaksın. Bana futbol dışında bütün oyunlar olur. Yani istediğiniz oynarız. Fark etmez. Dur bekle. Deniz nerede acaba? Deniz.
Ben nerede olduğunu biliyorum.
Ama söyleme. Çünkü sobelemesini istiyorum, ağlıyor.
Ben buldum.
Tamam mı? Tamam sobeledi sobeledi, boş ver. Bunu sobelemiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi anlaştık.
Ben olacağım.
Tamam hadi ol.
Ben Tamam.
40'a kadar saysan yeter.
Göstereceğim.
Anladınız değil mi bunu?
Oraya saklan.
Bunu sobelemeyin Allah aşkına, ağlıyor. İster gölge arasın, istersen buraya say.
Yok ben bir.
Hidoş. Herkes saklambaç mı oynuyor? İyi tamam hadi. Hidoş. Hidoş. Bir dakika. Gel yanıma.
Ay şu var. Şu var ya, şu yok.
Yap. Yap.
Kanlı.
Kedicik kafa olmuş. Bizimle saklambaç mı oynayacaksın yoksa top mu oynayacaksın?
Top. Hayır ben saklamam.
Tamam. Tamam gel Destina ablan sayacak gel. Ver topu kaldırın ben. Ver bana.
Al.
Al.
Önüne saklanmak yanlarıma da yok, arkama da yok.
Destinacığım kuralları biliyorum tabii ki. Bana söylemeye gerek yok. Bırak da bileyim o kadar.
Hadi.
Bu arada Hidayet sobelenirsen ağlamak yok.
Ben sayıyorum.
Hayır bu turdan sonra.
Ya ben saymak istiyorum.
Tamam ver saysın ne olur. Bu turdan sonra say.
Yok olmaz.
Sonra sen sayarsın tamam mı?
Fark et.
Hadi Allah ağlamayacağımız bir gün geçireceğim. Hadi saklanın. Yoksa ben ağlayacağım. En sonunda ben ağlayacağım. Ama ne zaman? Gerçekten ya.
İnşallah sobelenirse ağlamaz. Bunlar inanılmaz zor Bora. Niye biliyor musun? Sobelenirlerse ağlıyorlar.
Niye?
Anlarsın şimdi. Bekle. Eğil, eğil, eğil. Eğil. Ha beni mi? Tamam ben sobelendim. Şimdi diğerlerini bul. Ben sobelendim. 3 kişi daha var.
Ayağını gördüm sobe.
Bora abi sobede git.
Bora abi sobesi.
Aferin İdoş.
İkinizi de buldum.
Deniz'i sobelemiyorsun biliyorsun zaten.
İkinizi sobelemeyeceğim.
Evet. Şimdi Destin ablayı bul bakalım. Nerede?
Nerede olduğunu görebiliyorum.
Yakınlarda diyeyim anla.
Evet.
Hayır.
Yakınlardalar. Kaydıraklar var.
Şşş, İpucu yok. Kendisi bulacak. Bulur o zaten.
İkinizi gördüm.
Ha, Deniz sobelemiyorsun. Hidayet.
Sobe.
Helal olsun Hidayet.
Sobeledim seni.
Tamam onu biliyorsun.
Yanlış verdi bu arada 20 dedikten sonra 26 dedi.
Seni sobele. Sobele Deniz.
Sobele. Ya bir sobele koş.
Ben sayacağım.
Tamam şimdi sen say hadi bakalım.
Ondan sonra ben sayacağım.
Geleceğim Hayat.
Hadi sayıyorum.
Hayat.
Sen bizi göremedin mi?
Hayat.
Gördüm sizi kaydıraktan.
Deniz seni bulamadı, bulamadı, ha, bulamadı, ha, bulamadı seni. Hadi saklan. Bulamadı seni, sen çok iyi saklanıyorsun ha.
Hadi sayıyorum. 1,
Tamam hadi saklan. Ağır yerlere saklan. Benim yüzüme bakma, başka yerlere saklan. Ayrı saklanın. Hı. Sobeledi ya.
Destina sabe. Şu boyumla bile sabeleyebiliyorum be. İnanamıyorum. Bu arada dışarıdan sobelemek olmasın ya. Hani dışarıdan gelip de sana haksızlık oluyor. Hiç kimse için olmasın. Bak. Ya seni sobeledim gittim Hidayet'e sobelendim. İnanamıyorum ya. Nasıl bir şey ya? Sobeleyeceğim kişiye gittim sobelendim ya.
Ama orada bir şey görüyor.
Gerçekten inanamıyorum ya. Of. Onu bir sobeleme. Tamam mı lütfen? Çünkü yoksa kendim de alacağım. Evet, dıştan sobelemek olmasın. O zaman haksızlık oluyor. Hayır hayır, mızıkçılık yapmıyor. Hakkı neyse onu yapıyor.
Hayır, sen sobelemek
O zaman çok kolay oluyor. Hakkı neyse onu istiyor sadece. Bizde de yasak.
Sobeledim Neslihan.
Her neyse tamam.
Sobeledim.
Arda abi öyle dedi.
Ya neden biliyor musun? Öyle oldu mu? Ebe olan kişiye haksızlık oluyor. Destina haksızlık oluyor.
Ben burada saklanmadım ki.
Ya tamam boş ver. Siz ne diyorsanız o. Devam edelim, başka bir şey mi oynayalım?
Ben sayacağım.
Oynamayacağım.
Siz, tam olsun olsun Destina bırak.
Başka bir şey oynayalım ya.
Tamam ne oynayalım? Körebe başka bir şey. Yeşil ya kartop.
Hayır, ben
Ne istiyorsan oynayalım. Tamam. Tam bir de yerden sek.
Yerden yüksek. Tamam, yerden yüksek. Evet.
Bora gel yerden sek oynayalım gel. Ne oynayacaksın gel. Tamam Bora abin gelir birazdan gel. Hadi gel. Bora abin bize küsmüş, doğruyu söyledik ya neyse. Önemli değil. Yerden sek mi oynuyoruz?
Evet.
Başlayayım mı?
Başla. Ebe değilim.
Ebe. Değdim.
Dedi. O zaman sana. Hayır ya, sayılmıyor.
Tamam ben ebeyim ben. Ben ebeyim. Ben ebeyim ya.
Arda abi. Hile ama. Öyle.
Destina ablanı kızdırıyorsun.
Ebe. Ebe.
Tam bu seferlik ben ebeyim.
Yerden.
Destina ablanı kızdırma bak yoksa oyunu bırakır ha.
Arda geldi bile bir. Ayağım yerde. Değil.
Ye.
Değil. Sen bunları bayramda mı? Hayır, bayramda geri.
Nasıl? Sen Hidayet'i yakalayamazsın.
Gel ya.
Hidayet koştursana şunu bir kere. Hadi. Hadi. Bir kere koştur hadi. Hadi.
Tamam.
Deniz. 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 Bak.
Bana gel.
Deniz.
Bile.
Çok yakınlaşma beler. Çok yakınlaşma.
Hadi lan.
Bekle bakacağız şimdi. İnanamıyorum Destina sana ya. Şu kız ya bir...
Abi.
Ama Arda abi değil, yerdeydi Arda abi. Hidayet'i yakala.
O boyunca oynamayacağım falan diyor. Ben
Oynamayacağım demedi. Ben bile tamam gel. Sen de bir şans verin tamam gel.
oynamayacağım. Hayır oynamayacağım.
Gel. Ne istiyorsun oynayalım.
Oynamayacağım. Hiçbir şey oynamayacağım.
Of. Sen oynayacağım Bora bir şey. Sen ne oynayalım o zaman? Devam edelim mi?
Evet ben yapamıyorum. Aa.
Gel oynayalım gel. Afiyet olsun da geç. Hadi.
Evet.
Ya küsecek bir şey yok bak. Bir şey yapmaya çalışıyorum.
Bana.
Sen mi ebesin?
Hayır sen misin?
Ben ebeyim tam.
Beni yakalıyorsun.
Ağlamadan söyle tamam kaç.
Beni yakalıyorsun.
Onu yakalayacağım.
Hayır.
Ben ağlayacaksın oynamayalım Deniz.
Arda bile yapıyor. E bilirsin.
Ağlamasın o zaman lütfen.
Ya ben de.
Deniz'im al. Neyse tamam hadi devam. Of. Oyuna devam. Ya en son ben ağlayacağım. İzmir terk edeceğim ya.
Oldu?
Ayağın yerde be.
Ben oynamıyorum.
Ne oynayacaksın?
Hiçbir şey.
Ne oynayacaksın söyle.
Ebelemeceye devam edelim.
Hangisi?
Ebelemece. Ebelemece.
Kemik mi?
Hayır. Normal ebeleme.
Ha o çok kolay benim için. Tamam olur. Ebelemece.
Normal.
Ama tamam siz kendiniz karar bana sorun.
Sen beni yakalayamazsın Arda. Tamam o zaman yerden yüksek kemik oynayalım.
Ağlamamalı ama.
Ama
Ağlamayacaklarsa evet.
evet. Tamam. Babam getirdi babam baba.
İyi tamam oynayalım hadi hayırlısı.
Arda ben.
İyi tamam hadi.
Şurası da özel yer o.
Tamam olsun hadi. Umarım ağlamaz. Oynuyor mu?
Nasıl bitmiş?
Bir şey oynamayacağım mı?
Su bitmiş oldu. O çocuk bir şey.
İç sonra doldururuz.
Senin suyundan mı?
Ha benim sudan, benim damacanam var. Hadi başlayalım.
Adam dur ben sana.
Ha sana mı hadi mi?
Benim damacana şirketim var. Küs müsün hayat?
Hayır. Kim çıkardı?
Dün annemler görüyordu. Bir daha 3 saatte eve gelme.
Tamam.
Zor atlattım ya. Gelme sakın bir daha o saatte eve. Hadi başladı. Oynayacağım mı oynamayacağım mı?
Ben ne olacak?
Oyunu, bizim oynadığımızı oynayacağım mı?
Kemik.
Kemik oynuyor zaten.
Ha.
Yerden sek kemik. Hadi başlayalım.
Dur bir dakika. Onunla mı gezdin?
Afiyet olsun. Kaç paraya aldın onu? İyi almışsın. Ben 25 lira daha verdim, cheesecake alırdım. Mantıklı değil mi?
Hı?
Şokta 55 lira cheesecake satılıyor.
55 mi?
Evet.
Hadi başından beklersin sen.
Ha doğru, yerden sek kemik oynadık değil mi? Dur tahmin edin, bunu ikramdan aldın.
Özel yer olmasın.
Acarlardan.
Özel yer yok artık.
Ha, fırın kafeden aldın, tamam. Özel yer yok, tamam. Bora oynuyor mu oynamıyor mu?
Müzik yapıyormuş.
Hidayetçim onları bırak canım benim.
Ya ya.
Tam o zaman şurada oyna, gel vereyim.
Ben de.
Ver.
Tamam orada.
Gel bakayım.
Burada da var.
Zaten onu vereceğim. Koy bakayım içine. Getir. Ama hafta sonu istemeyin ha.
Tamam.
Çünkü alırlar herkes.
Herkes
Gel bak ben neler yaşıyorum.
Herkes gitti.
Şaşırıyorsun değil mi? Gel. Bunu mu oynamak istiyorsunuz?
Evet. Canım, canım sıkıldı.
Gel otur bakayım şuraya. Ama yere atmayın ha.
Tamam olur.
İyi hadi gel. Hadi. Geç bakayım şuraya.
Sen de mi oynayacaksın?
Biz ya... Onlar kendi kafasına göre oynuyor. Hadi oyna.
Ne?
Ya yerden kemik mi oynayacağız? Devam edelim mi?
Ben bir daha yapacağım.
Başka bir şey oynayalım. Tamam, ne oynayalım söyle.
Fark etmez.
Söyle. Ya kartop ya kovalamaca hırsız polisi, ne istersiniz fark etmez. Tebeşir verebilirim ben, ne istersiniz?
Tebeşir.
Tebeşir kolay, sen ne istiyorsun oynamak?
Sen de ev yapalım.
Siz söyleyin hadi, yardımcı olayım, ne istiyorsunuz?
Tebeşir.
İyi.